İyi günler beyefendi, buyurun. Tabii ki adresinizi alabilir miyim? Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Ne alacaksın sen?
Selamünaleyküm amca. Hayırlı günler. İlaçlarınız mı alınacak amca?
Evet.
Tamam, teyzen yazıyor. İlaçlarını alacak. Başka bir marketten bir isteğin falan var mı?
Hele kahvaltılık bir şey yok.
Kahvaltılık yok.
He.
Biz ikimiz de şeker hastasıyız.
İki.
Hapçı olan yani bize çalışmıyor.
Tamam. Başka bir isteğiniz var mı?
Canınız sağlığı, Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun. Ne demek? Biz görevimizi yapıyoruz. Duyarlı olun, dışarı çıkmayın. Arayın, biz gelip sizin ihtiyaçlarınızı hepsini karşılarız.
Yok, biz şakaya gelmez, dikkat etmek lazım.
Tamam mı? Tabii. Tamam amca. 148 lira tuttu. Sen bize 100 lira vermiştin. Sen bana bir 50 daha ver. Ben senin geri kalan paranı tamam. Bu da fişi.
Al bunu.
Ha.
Cenab-ı Allah'tan şifa diliyoruz. Dua ediyoruz. Herkes dua etsin bunun için, öyle değil mi? Bu bizim devletimizin, hükümetimizin böyle bize bir hizmet yaptıklarına dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun amca.